Mercedes S350 W222 orijinal bir araç, full donanımlı bir araç. Biz buna daha orijinallik, daha güzellik kattık. Neler yaptık? Apple TV uygulaması yaptık arkadaşlar. 4K Apple TV uygulaması, 64 GB hafızalı, orijinal Apple ürünü. Apple TV 4K gördüğünüz gibi kutuları burada. Aracımız S350 Mercedes. Biz bu araca orijinal ekranlarına eğlence paketi ekledik arkadaşlar. Bunlar normalde fonksiyonsuz bir ekrandı ama artık gayet fonksiyonel Apple TV sayesinde istediğimiz videoyu izleyebiliriz. Apple Store hesabımızı açabiliriz. YouTube'dan video seyredebiliriz. Harici de çalışır. Ön tarafla bağımlı bir şekilde de çalışır. Kulaklığa da bağlanır arkadaşlar. Tamamen söke sökete orijinal çözüm, orijinal bir donanım arkadaşlar. Çok lüks araç gruplarına, yani her araç grubuna bu ürün yapılabilir. Soldaki ekran, sağdaki ekran, ortadaki ekran hepsi birbirine bağlı. Yine Mercedes'in orijinal eğlence paket sistemi kumandamızda aktif bir şekilde çalışıyor. Ön tarafta Apple TV'ye devam etmeden önce sağ ve sol hareketli tweeter'lar yaptık. Orijinal 7 renk kontağı açtığımızda hareketli bir şekilde tweeter'larımız çalışıyor arkadaşlar. Apple TV'mizi yine buradan da hem izleyip sürüş esnasında hem de kullanabiliyoruz. Aynı zamanda biz bu araca Apple TV dışında interface, Apple CarPlay özelliği de ekledik. Artık müşterimiz haritasını, işte aramalarını buradan Apple CarPlay sayesinde çok rahat bir şekilde yapabilecek. Haritasını buradan açabilecek, görüşmelerini buradan yapabilecek arkadaşlar. Hemen büyütelim. Gördüğünüz gibi gayet akıcı, hızlı bir menüye sahip. Aramalar, YouTube müzik, Spotify vesaire hepsi burada aktif bir şekilde çalışır arkadaşlar. Bu orijinal donanımlar, orijinal opsiyonlar tüm araç grupları için Celali Tuning olarak profesyonel bir şekilde yapıp sizlerin aracına uyguluyoruz. Sizce Apple TV nasıl bir uygulama? Her araçta olması gerekiyor mu? Yorumlarını aşağıda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.